Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyurudur. Arkadaşlar, GTA 5 Grand Left işte arkadaşlar, GTA 5 indiriyorum, indiriliyor. Herhalde cumartesi günü falan GTA 5 oyun videosu gelir. GTA 5 online, bir sürü paramız var. Paramız olacak herhalde çünkü başkasının hesabından giriş yapacağım. Başkasının neydi bu? Rockstar Games hesabına giriş yapacağım için farklı bir hesapla gireceğiz. Ama kısa ve öz, yani zengin olacağız. Takılacağız. Serbest takılmalar gelecek. Hasty falan gelecek. Bir de yarın Minecraft modlu survival'ımıza başlayacağız. Öyle planlarımız var. Takipte kalın.